Herkese merhabalar. Şöyle genel OOP konseptini bir tekrarlayarak dersimize başlayalım. Java'nın işte biraz teorik tarafta kalan çok önemli konseptleri olan Object Oriented Programming kısmı da dört tane bizim temel özelliğimiz var. Bu arkadaşlar, gerçekten hiç böyle tereddütsüz sıralayabilmemiz lazım. Neydi arkadaşlar bu konseptler? Encapsulation, Abstraction, Inheritance, Polymorphism. Bunları söylediğimiz zaman aklımıza gelecek olan şeyler. Hepsini hem kelime manası itibariyle hem de tanım itibariyle bilmemiz gerekiyor ve ne iş yaptığı konusu gerçekten kafamıza oturması gerekiyor. Şimdi artık encapsulation dediğimiz zaman işte data hiding ya da işte veriyi saklama, veriyi gizleme, veriyi belli süzgeçlerden geçirip de ondan sonra metodun içerisine alma, adam kafasına göre her bir şeyi girmesini engellemek için işte kullanmış olduğumuz bir yöntem falan diye kendimiz kendi tanımlarımızla bu encapsulation tarafını içselleştirmemiz gerekiyor. İstersek yetki de vermeyebiliriz, istersek yazmasını istemeyebiliriz. Değil mi? Bir şekilde kontrol bizde oluyor. Ondan sonra ikincisi, değil mi arkadaşlar? Inheritance. Inheritance dediğimiz zaman zaten inherit miras bırakmak, inheritance'dan miras demek zaten. İsim hali, değil mi? Is a relation, değil mi? Emine Hanım'ın bahsettiği gibi çok güzel. Is a relation olması lazım. Hani değil mesela. Atıyorum işte cat is an animal, değil mi? Ya da işte Honda is a car. Hani dolayısıyla atıyorum bir şirket düşünelim. Şirkette en altta bir class olsun en temelde şirket çalışanları için. Ona ne diyebiliriz mesela? Bir işte person diyebiliriz, değil mi mesela? İşte bir kişi sınıfı yaparız. Kişi sınıfının aşağısında atıyorum çalışan sınıfı yapabiliriz. Buna ne yapar bu? Yani her insan çalışan olmayabilir, değil mi? Çalışan extends person, aynen. Hani o employee dediğimiz şey, değil mi? Çalışan person'a extend eder. Dolayısıyla daha geniş sınıflar üstte, değil mi? Böyle daha spesifik sınıflar altlarda olmuş oluyor ve küçük sınıflar büyük sınıflara extend ediyor. Güzel. Person daha genel olduğu için employee sınıfı person'a extend edebiliyor. Extend etmesinin sebebi ne? Ya insanda olan özellikler var. Atıyorum bir insanın ismi var. Atıyorum Türkiye'de ise TC numarası var. Ondan sonra sonuç itibariyle bunlar employee'de de var. Yani gidip hem orada tanımlayıp hem burada tanımlamak falan, değil mi? Gerek yok. Atıyorum bunu extend ederek biz bu özellikleri ne yapabiliyoruz? Alabiliyoruz. Tamam. Ondan sonra biz burada hem işte onun metotlarına erişebiliyoruz. Arzu edersek de. Hani yukarıda bir metot var. Aynı isimle aşağı tarafta başka bir metot yapıp burada arkadaşlar inheritance tarafında biz ne yapabiliyoruz? Override edebiliyoruz belli metotları. Override edebilmemiz için belli kriterler var. Nelerdi o kriterler arkadaşlar?
Ben nasıl override ederim? Bir kere override söz konusu olabilmesi için bu mesela dört tane bizim OOP konseptimiz var ya, hangisinin olması gerekiyor? Inheritance, aynen, çok güzel arkadaşlar. Parent-child ilişkisi ya da işte is a ilişkisi mutlaka olması lazım ki ben onu ne yapabileyim? İşte override edebileyim. Güzel. Yani alt sınıfta yazdığım bir metot üst sınıfta parent'ta olan bir metodun yerine geçiyor. Değil mi? Dolayısıyla aynı isimde olmuş oluyor. Ve parametre sayısının aynı olması gerekiyor. Gayet güzel açıkladınız arkadaşlar. Sonrasında, bir sonrasında ne yapıyoruz? Hani inheritance tarafında da işte metotlar kullandık. Belli işte değişkenleri tanımlamadık. Ana class'tan aldık. Atıyorum işte constructor'la alakalı bir sıkıntı varsa extend edince otomatik oraya erişti. Ne bileyim. Ama ben alt sınıfta yeni değişkenler falan tanımladıysam yukarıdakinin constructor'ını yine çağırabiliyorum. Yaptık ya, değil mi? Ondan sonra super keyword'üyle, değil mi? Constructor'larını falan çağırabiliyorum yukarıdakileri. Ondan sonra kendi değişkenlerim varsa yine constructor'a ilave ediyorum. Super'de çağırıyorum. Yukarıdakileri tanımlamış oluyor misal. Aşağıdakileri de ben kendim tanımlıyorum gibi gibi. Ondan sonra abstraction tarafına geçelim. Abstraction'da neydi arkadaşlar? Abstraction dediğimiz zaman en önemli şey detail hiding, detay saklama, değil mi? Tamam arkadaşlar, abstraction tarafında da ne yaptık biz? Detayları gizledik. Abstraction aslında bize ne sağlıyor? Daha düzenli bir class yapısı, değil mi? Final, static ve private override edemez. Hani detayları değil mi onlar? Hani buradaki abstraction'daki temel maksadımız zaten beni gel sen extend et. Beni gel sen implement et. Neden? Sen bana implement et ki güzel bir class ol. Olması gereken metotların neyse onlar sende olsun. Daha düzenli bir yapıya kavuş falan gibi, değil mi? Ben ne yapıyorum aslında? Class'ların abstract bir class olarak hangi abstract metotların olması gerektiğini yazıyorum içine bir abstract class. O aşağı bana extend eden class'ların düzenlemiş oluyorum. Onlar da o metotlar mutlaka bulunması gerekiyor. Gayet güzel. Ondan sonra veya ben bir interface'sem bana implement eden, değil mi? Olmuş oluyor. O metotları mutlaka barındırmak zorunda oluyor. Daha detaylı ve daha düzenli bir yapıya kavuşmuş oluyor kod. Aslında o işi nasıl yaptığından ziyade ne yaptığı, değil mi? Hani odaklanma. Hani ne yapıyoruz biz? Bir tane fonksiyon var. O fonksiyonun nasıl yapıldığı konusuyla alakalı ilgilenmiyoruz. Ne yaptığı konusu. Bir tuş var. Ya tuşa basınca şu oluyor. Basıyorum, işte kahve veriyor ya. Hani yok oradan alıyormuş da işte preste kahveyi sıkıştırıyormuş. Yüksek basınçta gelen su, basıyorum, çıkıyor kahve. Tamam, bu kadar. Yani hani abstraction biraz bize bunu sağlıyor.
Bu da tamam, değil mi arkadaşlar? Interface. Şimdi interface tarafında bizim neyimiz vardı arkadaşlar? Blueprint of a class. Class yapısını şekillendiren, hani bir class'ta olması gereken metotlar interface tarafından belirleniyor ya. Dolayısıyla ne olmuş oluyor? Aslında bir blueprint olmuş oluyor. Çünkü o metodun orada bulunması falan gerekiyor. Dolayısıyla şekillendiriyor yani. Specifies what classes must have. Aynen. Bir class'ın zorunlu olması gereken metotlarını aslında interface ne yapıyor? Belirlemiş oluyor. İşte bunlardan biz nesne oluşturabiliyor muyuz? Ya da abstract class'lardan bir nesne oluşturabiliyor muyuz? Normalde interface'lerden bir class oluşturamayız. Değil mi? Ama polimorfizmle ben interface referans type'ıyla bir obje oluşturabilirim. Ha, interface'den normalde ya da abstract class'tan bir class, bir nesne oluşturamıyorsun. Ama yukarıda yaptığımız gibi, değil mi? Animal bizim bir abstract class'ımızdı. Ondan bir nesne oluşturamıyorsun. Ama animal animal eşittir new dog dediğin zaman ne yapmış oluyoruz? Abstract class'tan aslında bir nesne oluşturmuş oluyoruz. Ha, polimorfizm. Tamam mı arkadaşlar? Güzel bir interview sorusu olabilir mi? Niye olmasın? Güzel. Cannot be final. Ya final olamaz. Bunların zaten detaylı değinmiştik arkadaşlar. Yani final olamaz. Çünkü o zaman bir class buna extend edemiyor ya da özelliklerini alamıyor. Inheritance'a kapalı oluyor. Dolayısıyla da mantığına ters zaten. To provide additional methods that any class needs. Yani ortak metotları da ne yapabiliyoruz? Yani interface'ler abstract class'ın içerisinde yazabildiğimiz gibi. Abstract class'ın içerisinde abstract metotlar yazabiliyoruz. Normal metotlar da yazabiliyoruz. Interface'in içerisinde hiçbir şey yazmazsak otomatik olarak abstract metot olmuş oluyor. Önemli bir şey. Ama bir ne bileyim statik bir metot da yazıp bütün herkes de kullanabileceği bir metot falan da yazabiliyor muyuz? Yazabiliyoruz aslında. Güzel. Interface nelere sahip olabiliyor? Olabiliyor. Ne dedik arkadaşlar? Interface can have final static variables only. Değil mi? Ya biz yazmasak da final static otomatik olarak compiler onu final static olarak değerlendiriyor. Metotlar, abstract metotlar kullanıyoruz. Biz bir yazmazsak abstract olmadığını falan filan yine abstract olarak değerlendiriyor. Ama sen oraya static falan yazarsan ya da default yazarsan o zaman o metotlar o tiplerde de kullanabiliyorsun. Access modifier'ı ne yazarsan yaz, istersen yazma, otomatik olarak ne oluyor arkadaşlar? Public oluyordu bunlar. Tamam. What interface cannot have? Instance variable. Değil mi? Bunun bir değişkeni olmuyor, bir blok olmuyor, constructor'ı olmuyor, metotları olmuyor. Private, default, protected gibi modifier'ları kabul etmiyor. Dolayısıyla da belli sınırları olmuş oluyor. Biz interface'e niye ihtiyaç duyarız dediğimiz zaman hep birazdan ne dememiz gerekiyor? Multiple inheritance, değil mi?
Multiple inheritance çok önemli. Class yapısında extend ediyorsun sen. Güzel. Ama bir tane class'a extend edebiliyorsun. Aynen. Çoklu yapmak istiyorsan, yani çoklu olarak belli yapıların özelliklerini almak istiyorsan o zaman ne yapıyorsun? İşte o zaman interface'e ihtiyaç duyuyorsun. %100 abstraction yapmak için, yani detayları gizlemek için mutlaka interface gerekiyor. Abstract class'lar ve interface'lerin ikisinde de olan özellikler. İkisi de abstraction, yani soyutlamayı sağlıyor. İkisi de nesne oluşturamıyorsun. Harika. İkisi de final olamıyor çünkü mantığına ters. Çünkü ikisi de aşağıya, daha doğrusu kendisine extend ya da implement eden class'a direktif vermek istiyor. Kardeşim sen de şu olsun, sen de bu olsun falan. Bunlar patron. Tamam. Abstract class'lar, one class can extend one abstract class. Güzel. Can have instance and static blocks. Static bloklar neydi Metin, biliyoruz değil mi arkadaşlar? Hani bir yapı çalışırken önce işte static blok çalışıyordu falan filan, değil mi? Bir kere çalışıyordu. Onun gibi hani bunu biz interface'in içerisinde koyamıyoruz. Constructor oluyor abstract class'ın ama diğerinin olamıyor interface'in. Class class'a extend eder, interface interface'e extend eder, class interface'e implement eder. Burada çok önemli bir mevzu vardı. Sen bir abstract class'sın, ben de bir abstract class'ım. Ben sana ne yapıyorum? Extend ediyorum. Class'sın çünkü sen. Dolayısıyla sende olan bir metot varsa ben tanımlayabilirim arzu edersem, arzu etmezsem tanımlamam. Ama tanımlama zorunluluğu kimde? Atıyorum bir başkası var, o da bana extend etmiş. Dolayısıyla o concrete bir class'sa onun ne yapması lazım? Mutlaka metodu tanımlaması gerekiyor. Genel itibariyle konu bu arkadaşlar.